Ve evet, yükselen ikizlere geçiyorum. Yükselen ikizler, e, aşk hayatınız, sosyal çevreniz e, ve ilgi duyduğunuz alanlarla ilgili olarak ve aynı zamanda ebeveynseniz çocuklarınızla ilgili olarak bir karar alma aşamasında olabilirsiniz. Böyle yeni bir şeyler hani hayatınıza girmiş olabilir. Özellikle romantizm anlamında, bir aşk anlamında. E, bunun e, filizleri, hani bunun böyle bir heyecanını duyuyor olabilirsiniz bu dönemde ve özellikle ayın on dördünde yaşanacak tutulmayla birlikte bu birazcık daha böyle ayyuka çıkabilir. Şimdi Mars'ın da Akrep'e geçmesi, ondan sonra işte Başak'a, Venüs'ün Başak'a geçmesiyle birlikte e, burada çalışma temponuz artabilir yükselen ikizler. E, çünkü e, yirmi üç Ekim sonrası, şimdi bu dönem biraz yorulabilirsiniz ve yirmi üç Ekim sonrası da biraz daha böyle ya dinlenmem lazım, sağlığıma dikkat etmem lazım formunda olabilirsiniz. Yine aynı şekilde dört Ekim civarı e, iletişime dikkat etmenizi öneriyorum. on Ekim civarı eğer spekülatif yatırımlarla e, ilgileniyorsanız, kripto ile ilgileniyorsanız, işte kumar oynuyorsanız, e, burada çok e, güzel bir görünüm yok. E, o yüzden hani kazanç e, koşullarınızı da e, burada değerlendirmenizi, yani hani çok riske girmemenizi ben önerebilirim. Ee, başta da dediğim gibi ebeveyn olanlar, e, anne babalar biraz çocuklarına fazla düşkün olacaklar. E, özellikle e, torun sahibi de olabilirler bu dönemde. Torunlarıyla da ilgilenebilirler. E, ama aynı zamanda üniversiteye gönderecek çocukları da vardır. E, dolayısıyla hani yükselen ikizler birazcık daha böyle çocuklarıyla çocuklarıyla çok haşır neşir olacaklar. Ve yükselen yengeçlere geçiyorum. Yükselen yengeçler, e, sizin yirmi üç Ekim'e kadar odağınız ev, aile ve yuva konuları.